Sizler de biliyorsunuz aslında uzun bir süredir Wan halkının iradesi üzerinde çok ciddi ve kirli bir politika yürütülüyor. Genelde Kürt halkının iradesi üzerinde çok kirli bir politika yürütülüyor. Bir süreydi, aslında uzun bir süreydi. Yine rafa, arşive kaldırılan bir dosyanın Kürt halkının seçilmesi, seçmesi üzerine yeniden gündeme getirilmiş ve halkın iradesi gasp edilmek üzere tekrardan bir hukuksuzluk işlenmek istenmektedir. Sizler de biliyorsunuz aslında sevgili eş başkanımız Abdullah Zeydan'ın on yıl öncesinden talep ettiği barış, özgürlük ve bu coğrafyada, bu topraklarda savaşın olmaması üzerine aslında başlatmış oldukları çağrının bir hukuksuzlukla, bir suçla, bir oyunla, kirli politikayla aslında bugün yargılanma gerekçesi olarak gösterilmiştir. Bizler her ne kadar barış talebimizi barış talebimizde ısrar etsek de maalesef siyasi iktidarın kölesi haline gelmiş, boyunduruğu altına girmiş, siyasallaşan yargının vermiş olduğu üç yıl dokuz ay ceza sonucu büyük bir hukuksuzluk da işlenmiştir. Ancak şunu ifade edelim. Ne olursa olsun bedelini canımızla bile versek, bedelini ömrümüzle bile versek, yaşamımızla bile versek biz bu halkın iradesine sahip çıkacağımızı her defasında ifade ettik. Wan halkı şunu çok iyi bilsin ki ne olursa olsun biz haklıyız ve kazanan biz olacağız. Mutlaka kazanacağız arkadaşlar. Ne olursa olsun. Bizler buradan onurlu Wan halkına, bizler buradan fedakar Wan halkına, her koşulda iradesine sahip çıkan Wan halkına sesleniyoruz. Bugün onurumuza sahip çıkma günüdür. Bugün şerefimize sahip çıkma günüdür. Bugün irademize sahip çıkma günüdür. Bizler bugün kazanımlarınıza sahip çıkıyoruz. Belediyemizin önündeyiz ve burada irademize sahip çıkacağız. Tüm Van halkını, tüm Kürt halkını, tüm Van halklarını bugün belediyemizin önüne bekliyoruz. Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.